Ankara'da düzenlenen Türkiye Arıcılık Fuarı'nda katılımcıların iki dakikada bir kilogram bal yediği yarışma renkli anlara sahne oldu. ANFA Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen fuarda arıcılıkla ilgili son teknoloji cihazlar, arıcılık ekipmanları ve arı bakım ürünleri görücüye çıktı. Fuarda on kişinin katılımıyla birinciye beş bin, ikinciye üç bin ve üçüncüye iki bin liranın verildiği bal yeme yarışması da düzenlendi. Katılımcıların iki dakikada bir kilogram bal yediği yarışmada kıran kırana bir mücadele gerçekleşti. iki dakikanın sonunda bir kilogram balı bitiren Kadri Sağdıç birinci olurken, Diyar Bal ikinci, Yakup Topçu ise üçüncü olarak üçüncü geleneksel bal yeme yarışmasında para ödülüne layık görüldü. Birinci olan Sağdıç yarışmaya katılan herkesi tebrik ettiğini belirterek, “Başkent bal gibi tatlı ve mutlu olsun diyorum” ifadelerini kullandı. İkinci olan Diyar Balsa, “Çok zorlandım ama sonrasında ben soy ismim Bal olduğu için bunun hakkını vermeliyim dedim. Hakkını da verdim diye düşünüyorum” dedi. Üçüncü olan Yakup Topçu yarışmada iddialı olduğunu aktararak, “Ama bal biraz sert geldi galiba, yutamadım. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum” ifadelerini kullandı. Fuar üç gün boyunca vatandaşların ziyaretine açık olacak.